Bu kumar öyle bir illet ki insanın sadece elinden malını almıyor. Canına varana kadar kastediyor. Yüce Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bize şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu. Ey benim inanan kullarım. İnnemel hamru vel meysiru. İçki, kumar. Allah Teala burada kumardan bahsederken meysir kelimesini kullanıyor. Yani kolay kazanılmaya çalışan bir para. İnsan kolay yoldan para kazanayım derken elinde avucunda ne varsa kaybediyor. Önce arkadaşlarını kaybediyor, ailesini kaybediyor, malını mülkünü kaybediyor. En sonunda tek çare olarak ölümü görüyor ve intihara sürükleniyor. Son zamanlarda kumardan dolayı intiharlar ne kadar da arttı. Allah Teala ayet-i kerimenin devamında buyuruyor ki: İçtenibuhu, bundan sakının ki leallekum tuflihun, felaha yani kurtuluşa eresiniz. Yüce Rabbimizin bize yasaklamış olduğu tüm haramlar dünyada ve ahirette bizi bedbaht edecek, rezil edecek ve perişan edecek fiillerdir. Eğer bunlardan sakınırsak hem dünyada hem de ahirette rahat ederiz. Kumar oynarken insan o kazanma hırsı bir yandan da kaybetme korkusuyla öyle bir psikolojiye girer ki artık vücut onu kaldıramaz. İradesi çöker, sağlığı mahvolur, zihni perişan olur ve artık o bataklıktan çıkamaz. Kumar günahı diğer günahlar gibi değil. Adam madde bağımlılığını bırakabiliyor ama kumarı bir türlü bırakamıyor. En çok da arkadaş çevrelerinden alışıyorlar. Eğer kumar oynayan veyahut da sanal bahislere bulaşan bir arkadaşınız varsa ona selam dahi vermeyin. Onunla muhatap olmayın. Hemen uzaklaşın ve etrafınızdan uzaklaştırın. Kötü arkadaş insanı perişan eder. Rabbim bu kumar bataklığına düşmüş kardeşlerimizi en kısa zamanda oradan kurtarsın. Ümmeti Muhammed'i, milletimizi bu kötü fiilden muhafaza eylesin.